Arkadaşlar bugün size e, e, iki kabağın iki patatesin varsa e, bunlarda e, işte nasıl yemek yapabilirsin, nasıl güzel lezzetler çıkartabilirsin. Bazen diyorum işte iki kabağın varsa, iki bulgurun varsa, iki bardak bulgurun varsa e, bu şekilde şeyler söylüyorum. Aslına bakarsan antrikotlardı, kuzu haşlamalardı, gerdanlardı. Bu yemeklerin tamamı benim kanalımda mevcut. Bunlardan da çok güzel yemekler yapılabilir. Ne yapıyorum? Direkt yemeğimize geçiyorum. Hemen patateslerimizi ince ince doğrayacağız. Patateslerimiz hazır. Sıra geldi kabağımızı doğramaya. E, tabi biz bunları konvektörlü, buharlı fırınlarda yapıyoruz. Doğrama şekli falan farklı oluyor. Buharda haşlıyoruz biz bunları. Ben e, onlara gerek kalmadan evde ev hanımları nasıl yapabilir onu göstermeye çalışıyorum. Soğanlarımız da hazır. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. Az bir katı yağ ilave ettik. Biraz da sıvı yağ. Hemen soğanlarımızı atıyoruz. Kapağı açtım. Ara ara karıştırıyorum. Bunu aynı kızartma yapar gibi önce bir ne yapacağız? İyice bir pişireceğiz. Pişireceğiz ki sonunda efsane bir lezzet çıkacak. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Ola ki siz yaptınız. Ee, patatesleriniz pişmedi, ne yaparsınız? Kenarından az bir su ilave edebilirsiniz. O suyu çekene kadar e, karıştırabilirsiniz. Yani buna su ilave etmeye çekinmeyin, korkmayın, bir şey olmaz. Suyu çektikten sonra zaten hepsi aynı lezzete gelecektir. Kenarda ben şöyle az bir su ilave edeyim. Ben bu suyu niye ilave ettim? Siz yanılmayın diye ilave ettim. Daha fazla yağ ilave etmemek için. Ne olacak? Malzeme pişmeyecek. Biraz daha yağ kat, biraz daha yağ kat. Gerek yok. Suyu çeker, yağ içinde kalır. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Hemen kapağımızı açıyoruz. Şöyle bir ara ara kontrol ediyoruz. Hem de bir karıştırıyoruz.
Tekrar kapağı kapatıyoruz. Yalnız e, kabakları kontrol edeceğiz. Piştiği zaman e, diğer işleme geçeceğiz. Şimdi kapağımızı açıyoruz. Patatesinizi, havucunuzu kontrol edin. İçine e, atmış olduğunuz, içine atmış olduğunuz suyu çektirin. Sadece yağ kalsın. Kapağını açtık. Yemeğimizi kontrol ediyoruz. E, patatesimiz, e, kabağımız pişti. Şöyle dibini kontrol edin. Suyunu çektikten sonra zaten sadece yağ kalmıştır. Tuz, karabiber, pul biber, bir diş sarımsak, az bir de kimyon var. Şimdi bunu ilave ediyoruz. Bunu önceden ilave ediyoruz ki daha sonra karıştırması zor olmasın diye. Onu karıştırdık. Kapağını açtık. Yemeğimizi kontrol ediyoruz. Patatesimiz, e, kabağımız pişti. Şöyle dibini kontrol edin. Suyunu çektikten sonra zaten sadece yağ kalmıştır. Tuz, karabiber, pul biber, bir diş sarımsak, az bir de kimyon var. Şimdi bunu ilave ediyoruz. Bunu önceden ilave ediyoruz ki daha sonra karıştırması zor olmasın diye. Onu karıştırdık. Bir yemek kaşığı tepeleme unumuz var. Onu ilave ediyoruz. Onu da iyice karıştırdıktan sonra bir su bardağı süt ilave ediyoruz. Şimdi bunu da karıştıracağız. Bir kıvamını ayarlayacağız. Demeyin usta ne yapıyor? Ee, ben bunun dışarıdan peşemal soslusunu da yapabilirsin. Bir kere kaynadığı zaman ne yapacağız? Altını kapatacağız. Diğer işleme geçeceğiz. Bir kere ortasından göbek attırdık. Altını kapatıyoruz. Şimdi diğer işleme geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen borcamımızın dibini şöyle bir e, yağlıyoruz. İster katı yağ, ister sıvı yağ, isterseniz tereyağı, ne varsa elinizde, Allah ne verdiyse. Hemen karışım içine döküyoruz. Arkadaşlar bu yemeğin kefili benim. Eğer beğenmezseniz e, yorumlarda bildirebilirsiniz. Bunu ne yapacağız? Güzel bir şekilde borcamızın dibine e, sereceğiz.
Hemen şöyle elimle ne yapıyorum? Yüzünü bir düzleştiriyorum. Hatta elim yanmasın diye şöyle bir de suya değiyorum. Şimdi bununla ilgili şunu söyleyeyim. Gluten rahatsızlığınız varsa iki tane yumurta kırın. Yumurtanın sarısını ayırın, beyazını içinde kullanın unun yerine. Ondan sonra ne yaparsınız? Yumurtanın sarısını üzerine sürersiniz, fırına atarsınız. Kaşarınız varsa kaşarı serpersiniz. Yani iki şekilde de bu yemek hazırlanabilir. İster kaşarla, yumurtayla, unsuz, tamamen tercih sizin. İnşallah anlatabilmişimdir. Bir damlası bile hiç olmasın. Şimdi fırına geçiyoruz. Arkadaşlar e, yemeğimiz kızardı. Hemen şöyle bir gösteriyoruz. Sunuma geçiyoruz. Şöyle bir parça göstereyim ben. Gördüğünüz gibi buharlar çıkıyor. Bunu bir e, ortalama beş dakika dinlendirip kendini çektikten sonra sunum yapmanız gerekiyor. Servis yapmanız gerekiyor. İftar saati yaklaştığı için e, ben bunu size gösterememiştim. E, o zaman e, demiştim arkadaşlar mutlaka dinlendirin diye, görüyorsunuz. Şimdi bazı arkadaşlar e, yapıyorlar, yorum yapıyorlar. Diyorlar ki usta biz yaptık, aktı, dağıldı. Arkadaşlar benim söylediğime uyarsanız e, diyorum ki işte beş dakika dinlendirin, on dakika dinlendirin. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Sizin de gördüğünüz gibi iftardan kalan bura yedik. Bunu da sadece size gösterebilmek için bıraktım. Şöyle bir daha çevirelim. Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.